O çiçekleri kaldırmayız inşallah. Tamam.
Evet. Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün neredeyiz abi? Geldi Temelli'de.
Botanikköy Temelli.
Temelli'de bir villalardayız. Bahçe e, burası hobi bahçe alanları, e, villa evleri. Buranın e, logar kapakları tamamen buraya kırka yakın e, villa var ve hepsinin logar kapağı şu anda kayıp, bulunamıyor. Toprak altında kalmış. İlk bir iki tane villanın e, kapağını bulmak için bahçeyi bayağı harap etmişler. E, şey için, kepçeyle tabi bulunabilmek için. Şimdi biz cihazlarla noktasal olarak yerini tespit ettik. Kapağımızın yeri tam olarak şu alanda. Şu taş olmasaydı noktasını da söylerdim. Çünkü orayı ölçüm yapamıyoruz. Bizi kaç metrede şu anda e, rogar kapağı diye ölçüm yapıyoruz ama şu taştan dolayı metresini bulamıyoruz. Aslında bu taş olmasa muhtemelen şu tarafa kaydırdığımızda cihazımızı metraj daha düşecekti. E, şu alanda biz bu alanı diye işaretleyelim. Zaten bu alan nokta bir tespit. Evet, cihazla su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.